Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte futbol oyununa devam ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar çok az aboneyiz ya. Lütfen ya. Arkadaşlar. Bir arkadaşlarıma bakıyorum benimle yarışanlara. Bu sefer kötü girdim tabii de onun için özür dilerim. Bir arkadaşlarıma bakıyorum. Arkadaşlarım 30 abone, 38 abone, 36 abone, 56 abone, 109 abone. Biz 35 abone. Arkadaşlar lütfen ya. Lütfen kanala abone olun ya. Sizleri bak çok seviyorum lütfen. Sizden bunları bekliyorum. Siz yaparsınız. Siz çünkü güçlü ve adamsınız. Altın, gümüş gol. Tam gümüş gol olsun. Gümüş gol en iyisi. Arkadaşlar bundan bir tane çekmiştim geri dönüş geldi diye. Orada kaça kaç yendik be. Yani ne diyeyim bize. Fanırkan aldı pasını Kararkan. Hop geçti pasını. Kim o? Lan oğlum niye gidiyorsun lan o tarafa? Şunu da geçti. Hepsini çalımladı ama son anda. Aha, aldı topu. Aldı topu. Çekti şutunu lan. Lan nasıl çekiyorsun lan? Nasıl çekiyor bu ya? <clears throat> Yılmaz, Messi, Neymar. Neymar aldı gidiyor. Neymar. Oha. Ne? Bob. Öyle fal yapılır işte. Tufan Erkan kırmızı kart çıktı. Neymar gidiyor top peşinde. Pres. Presleyelim lan. Oğlum bak. Ben aynısını size yaparım. Çalhanoğlu. Neymar lan Neymar. Yapma be. Öbür geri dönüş geldi maçında nasıl oynadı? Hepsini ezip geçti. Bir de normalde. Bu da normal. Bundan sonra lan oğlum yeter lan artık. Yeter lan. Yeter lan. Adam zıpladı. Ama Neymar'dan kaçış yok. Ya bırak ya. Helal. Çeleri kick. Ya nasıl kaptırıyoruz? Lan kaptırıyoruz tekrar alıyoruz. Tövbe. Lan uzun pas. Ne yaptı? Ne oldu? Aa faul. Hop. Lan bak. Yeter ha. Yeter artık ama. Doğru değil mi arkadaşlar? Yeter. Geldi. Yukruşuko. Sen arkan dönünce kaçacağını mı zannediyorsun aslanım? Gidiyor. Lan oğlum.
Siz faul yapmadan duramıyorsunuz mu lan? Size burada bir hayalinizin falini yaparım. Ölürsünüz. Vallahi yaparım. Tamam lan gelin. Gel. Benim işim gol atmakta değildir. Bekle. Pres at. Dur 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 bekle. Geliyor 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 geldi. Tamam bu pis değildi. Bunu kararlıyım. Ya oğlum size ben be. Ya niye onu atıyorsun? Hop öyle çalım. Lan yapma lan. Hop selamun aleyküm. Çatla mellokey mellokey mellokey. Neymar kaptırmıyor ya. Ya. Geliyor lan. Ben ne dedim? Ben ne dedim arkadaşlar? Fal yaparsanız pis fal yaparım dedim. Geliyor. Lan bir bas git. Bir daha fal yapacağım mı lan? Koy. Neymar. Neymar. Tek başına yürüdü ama vuramadı be. Lan ne yapıyorsun? Geliyor. Fal geliyor. Pis geldi. Buna da pis demeyelim ama yeter artık. Lan çekilmeseydim var ya orada. Al. Ne? Çalhanoğlu attı, aldı. Messi. Messi. Hop. Çat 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 çat. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ne dedim ha? Lan. Uy uy. Ya gelin lan. Gel. Bas git lan. Bas git bak. Ya ben size ne dedim lan? Ya ne yapıyoruz? 0-0. İlk yarı 0-0 mı bitecek acaba? Çok kötü oynadım. Çok kötü. O nasıl kaptırış ya? Aha aldım. Hop şuradan Kararkan'a. Tamam tamam. Lan nasıl ya? Abo dur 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 dur. O ceza, ah helalsiniz. Ceza alanını geçmeyeceksiniz lan. Pas taktik. Kendi valla. Ya yürüyün gidin ya. Lan koş şuna. Yazırık ne yapıyorsun? Şundan al. Neymar. Neymar'a pas gelindi. Neymar basıp gidiyor. Hiç arkalarına bakmıyor. Aa, o faul gelseydi var ya.
Hop oradan Messi'ye, Messi uzanamadı yine. Normal. Geliyor. Geliyor. Neymar geliyor. Hop. Bam. Nasıl ya? Oğlum nasıl? Bekleyin lan. Geliyor. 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 Ceza alanına girdirme. Helalsin. Tamam tamam bizden girdi. Helalsin ama. Yine girdirme. Yine girdirme. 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 Hayır. Oh, tamam. Girdirmeyeceğiz bir daha inşallah. Hayır. Dur. Dur. Helalsin. Helalsin. Helalsin Demirkal. Ha şöyle faul yapın işte. Şunlar kafalarına kafalarına. Ne yapıyorsun lan? Ayağıma mı vurmaya çalışıyorsun sen benim? Oğlum biz bak ayağıma vurmaya çalışma artık. Tamam. Sarı kart aldı Messi. Helal lan, güzel pastı. Güzeldi ama bizden iyi değildi kardeşim. Güzeldi. Tamam tamam, ceza alanına girdirme. Girmedi. Tam çizgi. Tam çizgi. Ha, koş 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 lan, biz daha hızlıyız. Hop geliyor. Lan. Sol kanattan gelen Neymar. Neymar topu kaptı. Neymar gidiyor. Karşısında bir adam. Karşısındaki adamı geçti. Vurdu lan, vurdu vurdu vurdu. Nasıl yapamıyorsunuz ya? Şöyle hafif atalım biraz. Çok da uzun atmayalım. Oy! Neymar. Hayır bu sefer kaparlar tabii. Oğlum Neymar ne yaptı lan? Oğlum ruvaşata. Geliyor. Hop helalsin. Geliyor. Hop helalsin Neymar'a. Neymar da onu öyle. Çalhan. Çalhan. Çalhan işte bu. Ya. Siz benim Çalhan'ıma hı. Siz benim Çalhan'ıma hı. Hop seni de geçelim. Hop seni de böyle. Lan oğlum. Ya yeter artık ha. Yeter ya. Yeter. Hayır. Girme girme girme. İyice girdi. İyice girdi. Oh, tamam tamam. İçe. Vur. Kafa. Helal olsun. Yapma be. Yapma ya. Helalsin. Sen de helalsin. Helalsin 3 kişi. Geçtin. Vurdun. Ama gol girmedi. Ya zaten ne zaman girdi ki ya? Ya ben faul ya. Bizim adamlara çelme takıyorlar lan.
Hop gel oradan. Hop tamam tamam tamam. Abo. Hakem. Bunlar kaşındı. Çok pis kaşındılar. Ne diyeyim yani ben artık. Çok pis kaşındınız. Lan değmedi. Sakin. Ben falcı değilim sizin gibi. Hadi Messi. Hadi Messi. Ardında koy adamları. Koydun. Vur şimdi şutunu. Ya. Yapma ya. Ya soy karınca, açmayın önünü adamın. Önünü açmayın artık. Dönüp dönüp durma lan sen de. Hop. Uy, hop. Ya nasıl? Çalhanoğlu helalsin. Tam bak. Yeter lan artık. Yeter. Adam olun. Yeter. Tamam mı? Yeter. Helalsin hakem. Burada biraz duygulandın ama değil mi? Çünkü vuruyorlar vuruyorlar. İç aç. Aç içi. Vur kafayı. Lan adama niye attın? Vur. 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 Siz yaparsınız da biz yapmaz mıyız lan? Hı? O topu da alayım ben. Bir vurayım buradan. Ankara yırtsın. Ne oldu lan daha yeni golü? Mektuba. Çalhanoğlu. Yapma yapma Çalhanoğlu koş. Çalhanoğlu helalsin. Lan Messi sen de her şeyi. Oha. Kim vuruyor? Kararkan mı vuruyor? Tamam lan vur hadi. Şöyle güzel bir pas. Hadi. Hadi. Düzgün gitme ya. Ondan. Vallahi ondan. Ondan değilmiş. Ah. Sonraki devre. Hadi bismillah. Hadi o. Hadi aslanlarım. Hadi lan. 5 gol atsanız yeter o bana. Hadi. Şampiyonlar Ligi'ne girelim. Ya arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne girmemize kaç gol kaldı biliyor musunuz? 5 gol. Yani 6 gol. Birini attık işte 5 gol kaldı. Hadi ya.
Helalsin. Yine helalsin. O da helal. O da helal. O da helal. Helal. Lan kayma dedim ben senin ayağına. Bir kayarım. Bir kayarım. Lan önünü niye açtınız? Hayır, 6 gol atmak. Ya Şampiyonlar Ligi'ne giremeyeceğiz ya. Hadi lan uçurun ya. Ya. Hadi. Hadi Messi. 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 Hop öyle değil, böyle yap. Vurmayın ya. Kim vuruyor? Aa yok, kuruş. Şöyle şöyle vur lan. Vur. Göm. Oha. Oy! Oy! Oha! O ne lan? Lokum lokum. O neydi? O neydi lan? Al. Hadi ya, 4 gol. 4 gol kaldı. 4 gol lan. Lan 4 golde ne var? 4 gol. Hadi ya. Yeme. Yeme. Yeme yeme yeme, olmaz olmaz. 3-2. Sıra sıra mı gidiyoruz oğlum biz? Hop şimdi geç. Helalsin. Helalsin Messi. Helal, Neymar. Messi'ye gel. Neymar'a gel. Neymar hayır, Çelir 2 niye geliyor? Helalsin. Dik oradan. Helalsin. Adama gitti ya. Adama gitmeseydi var ya. Vur kafaya aslanım. Helalsin, helalsin. Sen helalsin. Çalhanoğlu hadi. Çalhanoğlu hadi ya. Sana güveniyoruz oğlum. Çalhanoğlu öbür maçlarda 6 gol değil, 5 gol değil. 7 gol attın ya. Hadi ya. Bunda da bir 7 fulle. Lige girelim. Orada da Real yok. Biriyle maç yapalım. Lütfen ya. Biriyle maç yapak. Onları yenek. Çalhanoğlu hadi. Hadi Çalhanoğlu, sana güveniyorum ben. Hadi girdirmeyin ya. Hayır. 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 Saatla. Tut.
Bu kadarmış arkadaşlar. Bu maçta yenilirsek 2 tane al, yani 10 gol atmam lazım. Ama normal modda. Ya hayır, tam da gelmişti ya. Kararkan al onu. Helalsin. Helalsin aslanım benim, helalsin. Neymar koş, helalsin. Helalsin helalsin, tamam. Tamam tamam lan, kendi kendine niye çalım atıyorsun? Hadi Çalhanoğlu ya. Çalhanoğlu. Ha, kaymayın ya. Hayır hayır. Oh, iyi pas geldi. Arkadaşlar olmaz böyle ya. Tamam koş. Koş Kararkan koş. Kararkan koş ya. Ne yapıyorsunuz? Hadi orta sahayı geçtirmeyin işte. Helalsin. Helalsin Neymar. Kararkan'ı. Vur aslanım. Vur. Vur zaten 4. Adamlara laf soktuk. Adamlar şimdi laf sokacaklar. Çıkışta gelsinler diyecekler. Gelin lan. Hayır. Ya bırak artık seni de. Şu topu ayağıma vuruyor. Lan oğlum. Bıktım oğlum sizden lan. Bıktım lan. Bize fal yoktu. Cinni kaçırdınız içine. Bırakın artık ya. Bırak bırak. Atla atla. Elinden kaysın o da. Vur vur. Helalsin. At, lan ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Önü açık önü açık. Kapat şunun önünü. Korktum bir yandan. Çıkma ya. Oğlum çıkacak. 4-2. Hadi ya Rabbim. Ya Resulallah lütfen ya Rabbim. Hadi hadi. Ya. Aha. Hadi hadi lütfen. Neymar hadi. Neymar hadi. Neymar at Neymar Neymar. Neymar vur deyince vur işte. Aha yine Neymar boş. Neymar koş. Neymar koş. Neymar vur. Vur. Neymar! Vur! Lan iki tane şans. Al işte. İki tane şansı kaçırdın ya. Mal. Mal ya. Bırak lan Messi'ye bırak. Sen atamıyorsun bak. Ne? Ya Rabbi. Ya Resulallah. Hadi ya Rabbim lütfen ya Rabbim. Hadi hadi Messi. Messi sen yap bari Messi. Messi'ye fal yap. Hayır ya.
Lan bırakın fal yapmayı artık. Tamam mı? Bırak. Ya bırak işte. Gelin lan. <laughs> Şaşırdım artık, bırak. Gel ayağıma vur bir de. Ha, hadi. Hadi Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Çal. Ya Rabbi. Son maçımız olmasın ya Rabbim bu. Yapma ya. Adamlar 5 yapmamamız lazım. 5 yaparsak hiç giremeyeceğiz. Hadi Messi. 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 Messi vur Messi, hızlı vur. Neymar vur <laughs> işte ya. Oğlum kaç tane şans kaçırdınız ya? Kaç tane kaçırdınız? Lan yapma. Helalsin. Helalsin. Tamam tamam tamam. Çık lan oyundan. Çık. Ya Rabbi. Lütfen ya Rabbim, lütfen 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 ya Rabbim, lütfen. Bırak bırak bırak. Ya bırak bırak. Bırak işte, bırak bırak. Bırak. Lan ne fale? Lan bir sürü oyun çıktı ya. Oyuncu çıktı bir sürü. Yapma. Şimdi bir tane daha gol gelmesin lütfen. 5 yapmamamız lazım onlara. Tamam, onları 5 yapmazsak da iyi. Koş. Koş hazır ki koş. Koş Yılmaz koş. Koş. Yeter ki koşun. Hop ona bir çalım ya, vurma. Lan ben ne diyorum size? Aklınız almıyor mu sizin lan? Gel. Gel gel. Dur şuna gel. Şu tekrar şuna gelsin. Gelsin. Hele bir fal yap. Geliyor. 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 Geldi. Yeter. Daha pisi var. Daha pisini yapmayayım istiyorsan. Hayır. Geç. Messi, Neymar hadi. Vur. 4-3. Hadi ya Rabbim. Son saniyeler. Son dakikalar. Son saniyeler. 85 olmuş. 90'a bitiyor. 5 dakikamız var. 5 dakikada 2 gol, 2 gol, 2 gol. Hadi Neymar, Neymar hadi Neymar. Neymar sağ yap, Neymar, Neymar sağ yap, Neymar. Neymar. Tamam, gel ona. Lan.
Hadi Neymar. Neymar tekrar. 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 Vur. Helalsin. Bir gol. Bir gol. Bir gol kaldı. Ya Rabbim, Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz. Ya Rabbim. Hadi. Hadi bir gol. Bir gol. Bir gol lan, bir gol. Arkadaşlar bir gol. Bir gol. Arkadaşlar kanala abone oldunuz. Oldunuz. Geliyordu tam. Arkadaşlar kanala abone olun. Gelecek. Geliyor. Geliyor. Bekle. Bekle. Tamam. Tamam. 4-4. Tamam. Lan oğlum. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Tamam gelecek dedim bak ben. Geliyor dedim. Geliyor. Hadi ya Rabbim gelsin. Bir gol. Bir gol. Vur. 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 Lan pas gel ya. Vur derken pas. Yapma. Uzatma. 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 Devamkeee. Devamkeee. Lan yapma yapma yapma. Yapma yapma. Dur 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 dur. Dur yapma yapma tamam. Tamamız. Tamamız tamam tamam. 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 Vur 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 vur. Oha! Onu da yap bir faul ya. Hadi Kararkan vur. Ya gol. Gol girdi zannettim ya. Rabbim. Hadi. Vur vur. Gol. Yes! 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 Tamam tamam. Tamamız. Tamamız. 5-4. Arkadaşlar full savunma. Full savunma abi. Abi full savunma. Abi. Dur dur dur. Önünü boş bırakma. Helal. Tamam. Bir tane daha gol gelirse şampiyonlar değil Dünya Ligi'ne gireceğiz. Hayır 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 hayır. Geliyor geliyor. Herhalde onlardan da geliyor. Hayır. Helalsiniz. Helalsiniz. Kardeşlerim benim be. Aslanlarım benim be. Ne desem diyemiyor. Abo. Yes işte bu. Hadi hadi koş koş koş. Ona bir çalım. Lütfen ona. Oha oha. Arkadaşlar hakem burada hile yapıyor ama değil mi? Doğru değil mi? Doğru değil mi? Parayla kıyakladınız değil mi lan? Siz kıyakladınız siz. Hayır. Fal yap.
Bir gol atmak lazım. Bir gol atmak lazım. Bir gol atmak lazım. Bir gol lan, bir gol ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ya bunlar da her şey yuvarlanıyor iyice. Yalan. Hadi ya. Meraskal. Tamam, helalsin, helalsin. Messi. Messi'ye at işte. Messi geliyor. Geliyor. Pas geliyor. Tamam, geldim, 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 geldim. Geldim, geldim. Vur. Vur. Kır. Haykır. Duyulsun namımız. Pençe. Pençe. Yapma, geçme, geçme orta sahayı, orta sahayı geçme. Abo, iyice geldiler. Demir kal, koş. Oy. Ya Rabbim, o neydi? Bir tane de uzatma lan. Ya Rabbim, o neydi lan? O neydi lan? Biz neyiz ya? Sonunda faul sayabildin değil mi? Ya Rabbim, biz neyiz ne? Lan nasıl tuttuk? O gol girseydi var ya. Üzülürdüm, çok üzülürdüm. 7 gol. Yani 2 gol atmak lazım. Arkadaşlar bir gol atarsam nereye giriyorum? Düşünün. UEFA şampiyonluğuna giriyorum. UEFA. UEFA var ya, UEFA. Onu açacağım. Hadi yarabbim. Hayır hayır hayır. Tut onu. Tut onu, vur. Oo, çizgi üstü lan. Lan çizgi üstü gittim. Ya Rabbim, ne yapayım? Ne oldu? Ay ya Rabbim. Sağ ol ya Rabbim, sağ ol. Oğlum biz neyiz? Çok şanslıyız. Benim böyle takım olduğuma seviniyorum. Hayır ama oradan gelecek. Oradan gelecek, gelmedi. Tamam, gelmedi gelmedi gelmedi. Şüphelenme. Lan nasıl tut? Tövbe. Hayır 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 hayır. Geldi geldi geldi. Geldi. 6-5. Arkadaşlar 6-5. Hadi hadi. Ya 7 yapmamız lazım bizim skoru. Bitecek birazdan. Bir tane de uzatma alırım ben de. 7 yap ya. 7 yap ya. 2 gol ya. Şu 2 golden bıktım ya. Şu 2 gol belaladı bizi.
Lan oğlum ne itiyorsun? Ne itiyorsun? <laughs> Ne itiyorsun ne? Aboy. Tamam. Uzun pas gel. <laughs> Vurmayın. Vurmayın. Çocuğun ayağına vurmayın. Vurma vurma, tamam mı? Vurma dediysem vurma. Vurma vurma vurma. Tamam arkadaşlar ya. Lan vurma. Onu nasıl? Arkadaşlar 3 gole yükseldiler. 3 gol atmamız. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Çek. Zaten gol değil ki. Yapma ya. Nasıl? 3 gol. 3 gol atarsak ne olacak? Düşünün arkadaşlar. Şimdi UEFA şampiyonlarındayız. Hadi ya Rabbi. Ya Rabbi. Lütfen. Uf, tamam. Tamam, gaza gelmeyeceğim. Tamam. Şunu bir 7-7 yapsak. 7-7 yap. Yapak. Hadi gelsin. Geliyor. Geliyor. Herhalde geliyor. Ve onlardan gelecek. Tamam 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 tamam. Geliyor. Geliyor. Tamam geliyor. Geliyor. Gelecek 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 gelecek. Aldım. Tamam şimdi geliyor. Uzat uzat. Tek. Hayır. Arkadaşlar. Ne diyebilirim? Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz. Bay bay.